Hiç kendi çocukluğunuzla karşılaştınız mı? Ben bazen karşılaşıyorum kendi zihnimde ve karşılaştığımız zaman benimle ya hiç konuşmuyor ya da çok az konuşuyor. Ve bu çok garip. Normalde çok konuşkan bir çocuktur. Asla susmak bilmez. Çevresindeki herkesi bıktırır. Ama sıra bana gelince susmayı tercih ediyor. Benimle konuşacaksa bile hemen gidip bir kağıt kalem alıp bir şeyler yazıp çizmeye başlıyor. Güya aklınca aramıza bir bariyer koyuyor ve bariyerin arkasından benimle konuşuyor. Utandığı için. Umarım bir sonraki karşılaşmamızda bariyerler olmadan konuşabilirim onunla. Bugün ona bir pamuk şeker çizeceğim ve karşılaşmalarımızın nasıl geçtiğini size anlatacağım. Anlatabildiğim kadarıyla. Bugün yine kılavuz çizgi olmadan yapacağım. Çok heyecanlıyım. Pamuk şeker diye yola çıkıyorum ama bakalım bu sefer neye benzeyecek. İlk karşılaşmamızı hiç unutmuyorum. Ona ilk başta kendimi tanıtmam gerekti. Sonrasında beni şöyle baştan aşağı bir süzdü. Ve yemin ederim o güne kadar kimse beni o kadar incelememişti. Nasıl bir yetişkine dönüştüğünü anlamak istedi. Sanırım gördüğü yetişkinden memnun oldu. Çünkü sonrasında bana gülümsedi. Kaçmadı. Kaçabilirdi sonuçta. Nasılsın diye sordum ona. Basit bir tanışma sorusu. Hiç, televizyon izliyorum dedi. Tekrar sordum. Ne yaptığını değil, nasıl olduğunu soruyorum. Nasılsın? Ödevlerimi yapıyorum dedi. Tamam da bu benim sorumun cevabı değil ki. Nasılsın diye tekrar sordum. Anlam veremedi tekrar sormama. Boş boş yüzüme baktı. Nasıl hissediyorsun? Mutlu musun? Üzgün müsün? Sinirli misin? İçinden ne geçiyor? Diye tane tane açıklamam gerekti. Çok şaşırdı çünkü o zamana kadar kimse ona nasıl hissettiğini sormamıştı. Düşündü. Bilmem, iyiyim herhalde dedi. Anlaşılan ona bütün duyguları en baştan öğretmem gerekiyordu. Ama bunu nasıl yapacağımı hiç bilmiyordum. Bir çocukla nasıl konuşulur? Hele de kendi çocukluğunla nasıl konuşabilirsin ki? Nasıl bir şeyler öğretebilirsin? Göstermen gerekir. Mutlu olmanın ne olduğunu öğretmek için ona göstermen gerekir.
Bir sonraki karşılaşmamızda beni görünce sevindi. Geldi sarıldı, saçlarımı sevdi. Uzatmışsın dedi. Ve o bana sordu. Nasılsın? Hızlı öğrenen bir çocuk olduğunu biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Nasılsın sorusuna cevap vermek ilk defa bu kadar zor olmuştu. Çünkü kesinlikle dürüst olmalıydım. Sonuçta soruyu soran kendimdim, kendi çocukluğumdu. Şu an iyi değilim ama iyi olacağıma dair umudum var dedim. Çok üstelemedi, neden iyi ol- olmadığımı sormadı. Belki de cevabından korktu ya da kendisine dert anlatacak yeni birisi hayatında istemiyordu. Çünkü yetişkinler genellikle onun yanına gelip birkaç dakika onunla zaman geçirip sonra kendi dertlerini anlatmaya başlıyorlardı. O ise dinlemek zorundaydı. Ben seni dinlemek istemiyorum demeyi henüz öğrenememişti. O yüzden iyi değilim dediğimde nedenini sormadı. Çünkü eğer anlatırsam bir de benim için gidip yaşından büyük kitaplar okuyup kendisine ait olmayan bir derde çözüm arayacaktı. Aferin ona. En azından ne istemediğini öğrenmiş ve sormuyor. Çok ödevim var, ders çalışacağım dedi. Kafasını kitaplara gömdü. Ve kitaplarda başkalarının anlattığı dertlere çözüm aradı. Bir çözüm bulamadı ama okudukları yanına kâr kaldı. Şimdi düşünüyorum da kendi yetişkinliği bile onunla karşılaştığında dertlerini anlatmak istedi. Bu onunla son karşılaşmamızdı. Bir sonraki karşılaşmamızda daha dikkatli olmam gerekiyor. Benim dert anlatmak için orada olmadığımı, sadece onunla vakit geçirmek istediğim için orada olduğumu anlaması lazım. Ve yanlış hatırlamıyorsam tatlıyla arası bayağı iyi ve pamuk şekeri sever. O yüzden bir sonraki karşılaşmamızda ona bir pamuk şeker vereceğim. Hatta ona simli bir pamuk şeker vereceğim. O yüzden pamuk şekerimize biraz sim ekleyelim. Gerçekten çocuk Duygu böyle simli bir pamuk şeker görse çıldırırdı. Artık kendime bir dikey çalışmak için aparat alma vakti geldi. İsmini bilmiyorum ama bir bildikleri varmış. Bu hobi gittikçe daha pahalı bir hale dönüşüyor <laughs> benim için.
Ama gerçekten çok zevk alıyorum ya. Keşke çocukken de boyamaktan bu kadar zevk alsaydım. Neyse, onun da zevk aldığı şeyler başkaydı. Zevk aldığı şeyleri yaptı. Ama söylemek istediğim şu. Mesela şu an otuz bir yaşındayım. Ve bir ilkokul öğrencisi gibi yapıyorum bu işi. Yani şu an öğrenmeye çalıştığım şeyleri zaten biliyor olmam gerekirdi. Hayatı bu alanda kaçırmışım ve yakalamaya çalışıyormuşum gibi hissediyorum. Aslında ilkokuldayken öğretmen konusundan çok şanslıydım. Yani baksan Tokat'ın sanayi sitesindeki devlet okuluna gidiyordum. Ama öğretmenlerimiz bence çok iyiydi. Resim öğretmenimiz bile çok tutkuluydu. Gerçi ben resim yapmayı sevmediğim için genelde ablamın resimlerini götürüyordum okula. <laughs> Resim öğretmeni de veli toplantısında annemi uyarmıştı. Hani biraz destek alabilir ama yüzde yüz destek alması hoş değil şeklinde. Çok naif bir kadındı ya. Şimdi buna bir sap çiziyoruz. İşte bu sapı, işte bu da kapı. Bence Mirkelam en az Tarkan kadar popüler ve ünlü olmalıydı. Neden olamadı hala bilmiyorum. Ama kesinlikle hak ediyordu. Şarkıyla mizah yapabilmek çok ayrı bir seviye. Mizah yapabilmek zaten başlı başına bir yetenek. Ama bunu sanatla beraber yapmak mükemmel. Bu çubuk bunu taşır zaten. Pamuk şekerlerin çubukları çok ince olur. Pamuk şeker böyle devasa ama çubuğu çok ince olurdu ve ben hep böyle şey yapardım. Bu bunu nasıl taşıyacak falan diye düşünürdüm. Ta ki hacim ve kilo ilişkisinin farklı olduğunu öğrenene kadar. Çocuklukla karşılaşma tabii ki benim yazdığım bir hikaye. Kendi fantastik dünyamda gerçekten çocukluğumla karşılaşmayı çok seviyorum. Gerçekten yaratıcılığımı çok besliyor bu şekilde düşünmek. Bunun faydalı olduğu diğer bir alan da terapim. Bunu yapmak terapi seanslarımın çok daha verimli geçmesini sağlıyor. Bir sonraki videoda da İngiltere'deki terapi deneyimimden bahsetmek istiyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Böylece yüklediğimde haberiniz olur. Ben çizerken ışık gitmiş, kamera kaymış, hiç fark etmedim. Neyse, mükemmel olmak zorunda değil. Umarım çocuk Duygu'yla bir sonraki karşılaşmamda bu pamuk şeker aramızdaki buzların erimesine yardımcı olur. Böyle gösterince bir çubuğa batırılmış kalp gibi görünüyor. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Görüşürüz.